Yumuşak içimini, enfes lezzetini yağdan ve şekerden değil, yüzde yüz kahve çekirdeklerinden alır. Çünkü en iyiler, en iyisini hak eder. Sonunda hak ettiğiniz kahve. Cafe Breno.
Çikolatası yoğun, hacmi büyük. Bob's, erkek gibi ye, erkek gibi yaşa.
First X Fresh, yepyeni bir ferahlık deneyimi. Özel ferahlık kristalleri sayesinde benzersiz ve uzun süreli ferahlık sağlayan First X Fresh sizi adeta bir soğuk hava dalgasının içine çeker. Şimdi her anınızda, gittiğiniz her yerde, girdiğiniz her ortamda özgür hissetme zamanı. Bu kristal ferahlığını gün boyu yaşayın. Yeni First X Fresh, kristal ferahlığı.
Bazı kokular öyle tarifsizdir ki saklamak istersin, yapamazsın. Kahve çekirdekleri kavrulurken ortaya çıkan o taptaze kokuyu saklamanın yolunu sadece biz biliyoruz. İşte Nescafe Gold'u bu kadar özel yapan sır bu. Şimdi yeni davetkar kokusuyla Nescafe Gold yenilendi. Kokusunda davet var.
İşte yeni iPhone altı.
Ve yeni iPhone altı Plus.
Yeni sağlık uygulamasıyla sağlığımla ilgili birçok şeyi takip edebiliyorum. Mesela bugün altı nokta bir kilometre yürümüşüm.
Ha, ben altı nokta yedi kilometre koşmuşum.
<laughs> Pardon da ben on bir kat merdiven çıkmışım.
Yalnız ben meyve salatası yiyip üç yüz altmış iki kalori almışım.
Ya ne ki ben üç tane dürüm yedim, dokuz yüz kalori aldım.
He, yalnız o iyi bir şey değil.
Ha, iyi gibiydi ya. Yerken iyiydi yani.
Onu anlatmak için ne söylesek az. Yeni Mitsubishi Attrage.
Yıllar yıllar önce daha ortada bilgisayarlar, internetler yokken Türkiye'nin kocaman bir sosyal ağı vardı. Mesela arkadaşlık isteği böyle yapılırdı. Takip etme ve takibi bırakma çoktan bulunmuştu. Her altın gününde mutlaka bir konu trending topic olurdu. Kimse kimseyi durup dururken dürtmezdi. Ama tıpkı bugünkü gibi tadımla ilgili bir paylaşım varsa bunu herkes beğenirdi. bin dokuz yüz yetmiş birden beri Türkiye'nin en büyük sosyal ağı Tadım'la her anınız muhabbet dolu, sevgi dolu. Tadım, Türkiye'nin tadı tuzu.
Bu aralar herkes akıllı telefon şarjlarından bahsediyor. Halbuki hepimiz aynı teknolojiyi kullanıyoruz. Bir operatör şarjım daha uzun gidiyor diyor. Bir diğeri hayır benimki daha uzun gidiyor diyor. Biz de diyoruz ki Aveyalıların şarjı daha çabuk bitiyor. Çünkü Türkiye'de kişi başına en çok Aveyalılar konuşuyor. Aveyalılar dünya ortalamasının iki katı kadar internete giriyor. Türkiye'de kişi başına en çok mesajı onlar atıyor. Haliyle Aveyalıların şarjı diğer operatörlere göre biraz erken bitiyor. Ayrıca Aveyalılar bilir. Şarjı ekran parlaklığı, arka planda çalışan programlar, sürekli açık Bluetooth, bildirimler, titreşim vesaire bitirir. Aveyalılar şunu da bilir. Konuş konuş şarj biter, şarja takarsın geçer.
İki bin on dört'ün olay yaratan animesi U T V'ye geliyor. Tokyo Ghoul, bir Aralık Pazartesi akşamı yirmi bir otuzda U T V'de.
Five o'clock, get a call to go blading at the skate park down by the mall. But my mom says I gotta prevent hostile aliens from annihilating us all. With the strength of a million and seventy men, I guess I really shouldn't complain. Still, I wish I could go for a walk without rusting in the rain. It's enough to fry my brain. So welcome to my life. As a teenage robot. The story of my life. As a teenage robot. My teenage robot. Life.